Bugün Evim Dergisi ile beraber Altunizade'deki Çiğdem Ali Türkeş evini sizlerle beraber gezeceğiz. Ben Nedret Tuncer, iç mimarım. Bundan sonra Evim Dergisi ile beraber yaptığımız evleri gezeceğiz. Bugün size ilk evimizi göstereceğim. Burası bahçe katı bir ev, beş artı bir. İlk önce salondan başlayabiliriz. Salonumuz seksen beş metrekare, geniş bir salon. on metrekaresini cam ile bölüp çalışma alanı olarak değerlendirdik. Kalan kısımda iki tane oturma alanımız, bir tane yemek grubumuz var. Özellikle buradaki girintiye de bir keyif köşesi yarattık. Genelde salonumuz sade, yalın renklerde ama bir keyif köşesinde dediğim gibi turkuaz rengini, gri rengini ve ahşap tonlarını kullanarak sıcak bir ortam yarattık. Camdan da gördüğünüz gibi yeşilliği hissedip oturabilecekleri ev sahiplerinin en sevdiği köşelerden biri oldu. Evlerinizde eski mobilyalarınız varsa atmak zorunda değilsiniz. Biz de burada ev sahibimizin uzun yıllar kullandığı masasını, yani yemek takımını diyelim, sandalyelerin hepsini değerlendirmek istedik. Eskiden çok daha maun, kızıl bir ahşap rengine sahipti. Biz bunu cilahaneye gönderdik ve orada kumlama tekniğiyle öncelikle eski renginden arındı, ham hale geldi. Daha sonra sevdiği bir patine rengini masaya işledik. Ee, ve bizim yeni konseptimize uygun, e, hoş bir hale geldi. Bu sandalyeleri de biraz turkuaz rengi katarak e, ön plana çıkardığımızı düşünüyorum. Evlerde köşe kanepeleri kullanmayı çok seviyorum. Özellikle böyle geniş salonlarda. E, bu tarz köşe kanepeler e, modüler olması çok e, kullanışlı oluyor açıkçası. E, burada gördüğünüz köşe kanepe sekiz kişiliği, sekiz kişiyi evet rahatlıkla ağırlayabilecek gibi. Ayaklar yerden şimdi biraz daha kalkık e, olması, sırt kısmının alçak olması e, modern ve sade yalın bir görüntü sağlıyor. E, bunu araya kattığınız böyle ahşap sehpalarla e, biraz böyle farklılaştırabiliyorsunuz. E, bir de o e, bence biraz e, sıkıcı bir <laughs> halden çıkarıyorsunuz da diyebilirim. E, mesela köşede bir uzanma koltuğu var.
Ee, şurada üç dört kişinin oturacağı ayrı bir koltuk. Burada yine iki üç kişinin oturacağı ayrı bir koltuk var. Bence böyle bir kanepeyle geniş bir salonda yer verebilirsiniz. Ee, buna kombinleyeceğiniz iki tane hareketli tekli kanepe düşündük. Ee, bunları iki farklı renk kullandık. Burada gri tonları varken orada da turkuaz tonlarına yer verdik. E, kumaş dokuları birbirinden farklı. E, sırtta daha düz, e, yumuşak bir doku. İçinde daha e, dokulu iki rengin yer aldığı kumaşlar. Şimdi çok moda diyebiliriz. Salonunuzda bu tarz geniş bir duvarınız varsa bu tarzda büyük bir T V ünitesi kullanabilirsiniz. T V ünitelerinde de farklı fonksiyonları yükleyebiliriz. Sadece televizyonu asabileceğiniz bir yer değil, aynı zamanda kitaplarınızı dizebileceğiniz, objelerinizi kullanabileceğiniz bir raflı ünite. Biz bu evde diğer tarafa piyanomuzu koyduk ama evinizde piyanonuz yoksa bence diğer bölümü, mesela evinizde büfe için yeriniz yoksa da büfe bölümünün içindekileri kullanabileceğiniz bir dolaplı ünite olarak da değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde hem bütün ihtiyaçlarınızı karşıladığınız bir T V ünitesine sahip olacaksınız. Salonda çeşitli aydınlatma elemanlarına yer verdik diyebilirim. E, oturma grubunda tavandan sarkan şöyle değişik açılarda kullanabileceğiniz bir cam aydınlatma, füme e, camlar, e, biraz böyle eskitme pirinç kaplama kullanılmış. Bu yine özel bir tasarım. Bunu desteklemek adına arka köşede de bir ayaklı lambası, yine bunu kombini diyebiliriz. Bunları oturma grubu için düşündük. Yemek odasında da yine ona uygun olarak tasarlanan sarkıt bir aydınlatma. dört, altı, on ikili cam sarkıt. Bunları değişik böyle boylarda asmak çok güzel bir hareket sağlıyor. Ee, yine metal rengi hepsinde aynı düşünüldü. Diğer keyif köşemizde de yine bunun kombini tamamen tavana takılı, sarkıt değil. Ee, hoş bir aydınlatma, tavana monte bir şey. Yine füme cam kullanılmış. Salonda bu şekilde farklı aydınlatmalar kullanmak e, mekanları da farklılaştırıyor. Yemek takımı, oturma grubu, farklı bir oturma grubu. Bunları bölmek için farklı aydınlatmalar kullanmak salonu zenginleştiriyor diyebiliriz. Evinizde sizin de geniş salonlarınız varsa bir kısmını bölümlendirip çalışma alanı olarak kullanabilirsiniz. E, buradaki salonumuz seksen beş metrekare alanında geniş bir salondu. Biz onun on metrekaresini böldük. Hatta şöyle cam vitray bir ışık alabileceğimiz bir bölmeyle böldük ve buraya bir çalışma alanı yarattık. Ee, çalışma alanlarında e, böyle farklılık yaratmak için büyüklü küçüklü raflar. Yine arkada çok sevdiğim benim <laughs> kumaş dokulu duvar kağıtlarını kullandık.
Bunlar bir derinlik verdiğini düşünüyorum çalışma alanına. E, keyifli bir alan oldu. E, sizin de böyle ufak alanlar yaratabileceğiniz yerleriniz varsa bunu değerlendirmelisiniz. Şimdi çocuk odalarındayız. Burası bir kız çocuğu odası. E, çocuk odaları genelde ufak metrekarelerde oluyor ama çok eşya oluyor. O yüzden bol depolama alanları yarattık. E, duvarda gördüğünüz gibi alttan açılabilen depolama için faydalı dolaplar. İçine oyuncaklar ya da benzeri kitaplar kullanılabilir. E, pencerenin iki tarafında raf üniteleri var. Sizin de evinizde bu tarz alanlarınız varsa, ufak böyle e, dar alanlarınız varsa hatta kitaplık ve objeleri kullanabileceğiniz raf üniteleri olarak değerlendirebilirsiniz. Bunlarda gizli ışık kullanırsanız objeleriniz daha da ortaya çıkar. Böyle farklı renklerde tercih edebilirsiniz. Kullanıcı kişiye bağlı tabii. Burada tam ortaladığı için de hoş bir görüntü oldu. Simetriyi yakalamış oluyoruz. Ortada da perdeyi değerlendirdik. Perdenin iki tarafında böyle farklı kol bağları kullanıldı. Birisi mesela bir çocuk oyuncağı, diğeri renkli halkalar. Böyle farklılıklar yaratabilirsiniz. Dediğim gibi bol depolama alanına ihtiyacımız oluyor. Burada da bir dolap yaptık. Kapaklarında ayna kullandık. Odaya biraz derinlik katması açısından. Ve aydınlatma. Burada farklı bir balon aydınlatma. <laughs> Çocuk odalarında şu ara çok popüler. İsterseniz iple de açılabiliyor. Ya da odadaki anahtar düğmeden de kullanabilirsiniz. Ee, burada farklı iki duvar kağıdı kullandık. Odadaki çocuk bale yaptığı için bale, <laughs> balerinli duvar kağıdı. Yine ona uygun bir aydınlatma. Üzerinde yine balerinler var. Şimdi erkek çocuk odasındayız. Ee, yaşı daha büyük bir çocuk olduğu için e, burada bol çalışma alanında raflar, e, dolap kapakları kullandık. Bunları yine gizli aydınlatmalar. Özellikle rafların arka kısmında duvar kağıdı tercih ediyoruz. Biraz kumaş dokusunu görebiliyorsunuz. Işık vurduğunda da çok hoş bir doku elde etmiş oluyoruz. E, masada da yine bir tarafta çapraz bir ayak, diğer tarafta çekmece ünitesi kullandık. Bol bol ufak çekmeceler, depolama için güzel çözümler. Ben bu sistemler çok hoşuma gidiyor. Böyle yavaş kapanması. Böyle yine ufak çekmeceler çocukların ihtiyaçlarını karşılıyor. Bu gerçekten masalarda kullanılması gereken panolar bence. Çok işlevsel. Buraya notlarınızı kullanabiliyorsunuz. Şurada ufak kalemlikler. Buraya belki dosyalarınız, günlük A dört kağıtlarınız kullanılabilir. Ee, bu odada yine farklı aydınlatmalara yer verdik. Bir tanesi burada masa üzerine kullanabileceğiniz endüstriyel tarzda bir aydınlatma. Şuradan Biraz kamerayı andırıyor. Bunun bir kombini de tavanda. Yine endüstriyel tarzda bir aydınlatma. İki renkte yapıldı. Kırmızı ve siyah renklerine yer verdik. Sonra yatak başında da yine bunun bir kombini var. Belki kitap okurken değerlendirmek için. Bunun ışık yönünü yine ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde. İstediğiniz gibi. Yatak başında da yine bir çekmece olmazsa olmaz. Yine aynı şekilde yavaş kapanır özelliği var. Burada da minik raflar monte ettik. Bunlara da istediği minik objeleri kullanabilirsiniz. Burada e, duvarda bir girintimiz vardı. Sizin de evinizde bu tarz girintiler varsa ufak raflarla değerlendirip böyle bir depolama alanı yapabilirsiniz. Bu tarz ufak odalarda çok e, kullanışlı detaylar.
Evim Dergisi olarak bugün Çiğdem ve Ali Tirkeş'in evine konuk olduk ve aynı zamanda sizlere küçük dekorasyon ipuçları da vermeye çalıştık. Konukseverlikleri için kendilerine teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evimin YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın lütfen.